Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi göstereceğim.
Dur lan bu.
Evet arkadaşlar, bu güncellemede ilk önce burayı açmak istiyorsanız bu yeni geleni en altta ya böyle açacaksınız arkadaşlar ya da aynen bakın şuradaki şu merdiven çıkıntısından aşağı atlayacaksınız. Tabii ben arabayı da soktuydum. Buradan da böyle kapatabiliyorsunuz. Geldiğimiz böyle buradan aşağı iniyoruz ve böyle bir yer karşılanıyoruz asansördeyiz ve bam! Suikastçı hackerlar mekanı. Yataklar, koltuklar, bilgisayarlar, havalandırmalar. Bakın. Böyle deney şeyleri. Sonra burada harita. Sonra işte böyle burada bilgisayarlar, bilgisayarlar falan. Bayağı iyi. Sonra işte böyle burada yataklar. Bütün bilgisayarları gezelim. Önce buna bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Sonra böyle işte böyle burada bunlar falan var. Buna bakıyoruz. Bunda da hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın bu bilgisayarın üstünde bir mavi kart var. Bu mavi kartı aldık şimdi. Gidelim bakayım. Diğer odalarımıza da hemen bakalım. Geldik böyle bir sürü yine bilgisayarlar falanlar filanlar, televizyonlar. Böyle kilitli bilgisayarlar falan. Sonra tuvalet var. Ee, böyle. Bir dakika. Bir saniye. Aha burada çıkıntı var. Dur bir saniye. Buraya mı basıyoruz? Ee, yok. Bir dakika, belki bu kart bir şey bir işe yarıyor olabilir arkadaşlar. Oha, oha arkadaşlar. Yuh, gördünüz mü? Oha. Oha arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir saniye. Burada görünmez duvar var. Neyse orayı da düzeltirler sana. Oy, işte bütün her şeyin gerçekleştiği yer. Of. Be. Çıkışımız nasıl oluyor? Ha, yine kartla okutuyoruz, çıkıyoruz. Oy. Of be. Arkadaşlar inanamıyorum. Yuh. Oha, inanamıyorum. Edges granted. Oha. Burada böyle yüklemeler yapılıyor işte. Son böyle burada başka şeyler araştırıyor. Burada Edges granted yazıyor. Burada da kodlamalar yapılıyor ve arkadaşlar bu harita ne anlama geliyor? Bu Brookhaven haritası mı? Ne haritası? Dünya haritasından alınmış bir yer. Ama bu harita ne anlama geliyor? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bir saniye, burada okunamayacak, yani bizim okuyamayacağımız kadar değişik bir yazı var. Yani yazılar var. Aynen öyle.
Of be. Oha. O zaman arkadaşlar e, nereden çıkalım? Garajdan çıkalım. Garajı geri buradan açalım. Şimdi arkadaşlar bakın ben sadece oraları gösterdim. Ama peki ya bir diğer yerimizi gösterecek olursanız. Mesela diyelim ki siz hackerlık yapıyorsunuz. Şu aracınıza bindiniz. Geldiniz böyle buraya. Evet arkadaşlar mesela siz böyle geldiniz hackersınız ya. Böyle geldiniz aracınızı ya böyle buraya park ediyorsunuz ya böyle buralardan bir yere park ediyorsunuz. Böyle ve arkadaşlar mesela araç satıcısınız değil mi? Böyle bura araba pazarı. Mesela ilk gelen kişi böyle arabasını böyle buraya koydu. Diğeri öyle buraya falan koydu diyelim ki. Veya arkadaşlar diğeri de böyle buraya koydu diyelim ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer böyle e, mesela aracılarınızı böyle koydunuz mesela. Ben bunu satacağım değil mi? Böyle buraya getirdim ben bunu diyelim ki mesela bak böyle buraya koyacağım değil mi? Biraz uğraştırdı. Ama olsun. Hiç sorun değil. Ve buraya koydum. Bakıyorsun böyle mesela geldim ben. Aa merhaba. E, merhaba. E, bu aracı kaça satarsınız bana? E, bu araç sana hediye olsun diyelim ki. Bakın kesinlikle sallıyorum. Ee, olsun hadi sana bu bir yani rastgele sallıyorum arkadaşlar. Kesinlikle rastgele sallıyorum. Hadi bir sana olsun bir beş yüz bin T L veya dolar. Abi hemen çıkartısını yazıyorsun ki bunu sana versem olur mu? Bu ne diyor? Gel göstereyim mesela. Bunu ya araç pazarı olarak kullanabilirsiniz ama altında gizli mekan. Ama araç pazarı gibi mesela. Ev tabelasına da hemen yazalım. Ee, bir saniye ben hemen yazayım. İşte arkadaşım mesela buraya, buraya yazıyorsunuz ikinci el araba pazarı, bakın böyle geliyor herkes. Oo burada ikinci el araba pazarı var veya bunu birinci el araba pazarı olarak da yapabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bu videomu da beğendiyseniz like atarsınız inşallah arkadaşlar. Burada da R P çekeriz arkadaşlar, yeni bir video ile R P çekeriz. O zaman arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kırmızı T V'de kalın ve bye bye.